Alize'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda böyle küçük bir çanta yapıyoruz. Çok kullanışlı. Alize Puffy More ipliğimizle desen yapabiliyoruz biliyorsunuz, patentli ipliğimiz. Şiş ve tığ kullanmadan artık herkes kendi çantasını böyle örebilecek. Yine çok kısa sürede biteceği için böyle satış yapan arkadaşlara da güzel bir fikir olur diye düşündük arkadaşlar. Bir de balaklava. Tam zamanı hem de kısa sürede bitebilecek bir çalışma balaklava. Böyle 1,5 yumakla da balaklavamızı ördük. Tabii çift isterseniz açık renk tarafını kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle siyah tarafını kullanabilirsiniz. Şöyle balaklavamız. Yine desen yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tabii şablon kullanacağız bu desenleri yapabilmek için sizlerle birlikte. Bu şablonları nereden bulabilirsiniz? Şablonlara ulaşmayı sizlere şeyden göstereceğim. Uygulamalı olarak telefondan göstereceğim. Yine bu çantada da tabii isterseniz iki tarafında aynı desen yapabilirsiniz. Biz böyle farklı çalıştık. Hani fikir olsun sizlere diye balaklavamızla uygun bir desen çalıştık. Evet arkadaşlar, şimdi bu şablonlara nasıl ulaşabiliriz? Sizlere uygulamalı olarak göstereyim. Çok kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi balaklavada ve çantada kullandığımız şablon desenlerine ulaşabilmek için öncelikle Alize Gen TR'den web sitemize girmelisiniz. Sonra şöyle şurada gördüğünüz sekme butonuna basarak burada Puffy More sekmesine basmalısınız ve Puffy More sayfasına gelmelisiniz. Modeller ve şablonlar bölümünden modeller bölümüne girerek buradan çalıştığımız model hangisi şu. Bu modele bastığınızda burada çantamızın ilmek sayıları, desenleri, her şey burada var. İsterseniz kodlama olarak, isterseniz çizim olarak buradan yararlanabilirsiniz. Balaklavanın da deseni burada. Bunları böyle büyütebilirsiniz dijital olarak. İsterseniz de indir butonuna basarak, yazdırarak çıktı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şablonlara ulaşmak çok kolay. Artık Puffy More ile ördüğümüz bütün desenlerin şablonlarını böyle sitemizden bulabilirsiniz. Şimdi teknik bölüme geçelim. Balaklavamızı ve çantamızı örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Alize Puffy More ipliğimizden 1,5 yumak kullanarak örmüş olduğumuz bu balaklavaları sizlerle birlikte çalışacağız. İki tarafı da kullanılabilen balaklavalar. Yani isterseniz açık renk olan tarafını kullanırsınız, isterseniz koyu renk olan tarafını kullanırsınız. İki tarafı da böyle gayet düzgün, kullanışlı balaklavalar oldu. Hemen balaklavamızı örmeye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle balaklavamızı örelim. Ondan sonra da çantayı sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi balaklavamızı örmek için 40 ilmek başlıyoruz. Başlangıcımız 40 ilmek. Şimdi diyelim ki başınız büyük, daha büyük yapmak istiyorsunuz. Daha hani bir tık bol olsun istiyorsunuz. Bu tam oturuyor. O zaman aralara ikişer ilmek yerleştirerek böyle sayıyı arttırabilirsiniz. Yani 1, 2, 3, 4. 4 ilmek arttırırsınız. Aralara birer ikişer tane düz bırakırsınız. Deseni hiç bozmadan yerleştirirsiniz. Hani bu bir fikir. Yani ilmek sayısını arttırabilirsiniz. Şimdi ben açık renk ile başlayarak ilmekleri birbirinin üzerinden geçirerek kapatıyorum. Böyle 40 tane ilmek kapatıyoruz arkadaşlar. Balaklavamız 40 ilmek çünkü. Böyle devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar 40 ilmek başladık. Bu benim 40. ilmeğim. 40. ilmek kapalı ve içinden çıkan ilmek benim 40. ilmeğim. Geliyorum bordo renklerimi aynı şekilde kapatıyorum. 40 tane bordo ilmeğimi kapatıyorum arkadaşlar. İki tarafını da kapattık ilmeklerimizin, 40'ar ilmek. Şimdi şöyle bordo rengini veya açık renkten de başlayabilirsiniz. Bordo rengini tutarak şöyle yuvarlak yapıyorum. Şuraya geçiriyorum. Şuraya ilk ilmeğe geçirin arkadaşlar. Devam ediyorum. Yumaktan gelen ilmeklerimle. Bunlar yumaktan gelen ilmeğim. Böyle bir sıra ilmek çıkarıyorum. 40 tane ilmek çıkaracağım buradan. 40 ilmek. Evet arkadaşlar, şimdi yuvarlak halkamızı yaptık. 40 tane ilmek, yani şuradan da geçiriyoruz. İlmeklerimiz 40 tane ilmek olacak. 40 ilmek başladık. Şimdi bu geçirdiğim ilmek sırası zaten şu düz sıra olacak. Hemen şöyle biz de dönelim. Neredeyiz? Şuradayız. Bakın şuradayız. Buradan desenimizi kurmaya başlayalım. Şimdi iki tane şuradayız yani. Şuradayız. İki tane bordo örüyorum. 1, 2. Bir tane taş rengi örüyorum. 3 tane bordo örüyorum. Döndürüyorum ilmeğimi. 1, 2, 3. Siz şablondan bakarak deseni örebilirsiniz. Bir tane daha taş örüyorum. Bir taş, 3 bordo, bir taş. Devam ediyorum. 5 bordo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bordo ördüm. Yine aynı şeyi tekrar ediyorum. Deseni. Bir taş, 3 bordo, bir taş. Bir taş, 3 bordo, 1, 2, 3, bir taş.
Yine arada 5 tane bordo. Böyle bu tekrar yapıyoruz hep. Aynı şekilde devam ediyoruz. 5 bordo, 1 taş, 3 bordo, 1 taş, 5 bordo sırayla tekrar ediyorsunuz. Geldik buraya. Yine o ek yerimizi açayım. Ek yerini şöyle arkaya doğru getirmeye çalıştık. Yana doğru veya böyle önde olmasın diye. Şimdi şuna dikkat edelim. Kurduk. Yine 3 bordo, 1 taş geldik. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane bordo ile bitiyoruz. Sırayı tamamladık şurada. 3 tane ile sırayı tamamladık. 2 tane bordo ile 3. sıraya geçtik. 1, 2, 3. sıra. Şimdi 3. sırada bakıyoruz. 2 taş var. 1, 2, 1 bordo var. 1 bordo, 2 taş, 1, 2, bakın deseni ne gerekiyorsa böyle tekrar ediyorum. Arada yine 5 bordo. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2 taş. 1 bordo, 2 taş. Evet. Açık renk yani. Böyle devam ediyoruz. Şimdi ne anladık? Deseni nasıl örüyoruz? İpliği nasıl kullanıyoruz? Bunları anladık. Sizler deseni şablondan sonuna kadar örüyorsunuz. Desen bitecek. Sonra da burada bir sıra örülecek. Buraya geliyorum. Şimdi buradayım ve burayı anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar desenimizi ördük. Buradayız. Bakın bir sıra ördük. Bir sıra ilmekler boşta. Şimdi şöyle ek yerindeyim. Ek yerinden devam ediyorum. Neden devam ediyorum? Şimdi düz bordo ile devam ediyorum. Şöyle ek yerimiz şurası olsun. Bir desen, iki desen devam ettim. Şimdi ek yeri burası. Bir desen, bir desen daha devam ediyorum bordo ile. Bordo ile devam ediyorum.
Şimdi geldik şuraya. Şu boş olan yer örülecek. Bir ilmek geçireceğiz. Benim bu boş sıram, yani desensiz sıram şurası. Böyle yukarı devam ediyor orası. Bakın yukarı devam ediyor. Bu devam edecek. Şimdi burada kalıyorum ben. Şuradayım. Ek arkada kalsın diye iki tane desen ördük. Buraya geldik. Hani ek önde olmasın. Şimdi buradayız. Sayalım. Şu düz olan devam ediyor buraya doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ilmeği kapatıyoruz. Hemen tutuyorum ilmeğimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ilmeği kapattım. Bakın yine şuradayım. Buradaki ilmek devam ediyor. Buradaki ilmek de devam etmeli. Sadece şurayı düzeltebiliriz. Şöyle yapalım. Bunu çıkartıyorum. Bunu geçiriyorum, kapatıyorum. Bunu bunun üzerine alıyorum ki böyle bir düzgün dursun diye. Şimdi ara kapalı, iki yandan devam ediyorum. İpliğim neredeydi? Buradaydı. Şimdi böyle örmeye devam ediyorum. Şimdi tek renkle sadece bordo ile örmeye devam ediyorum. Böyle örüyorum, geliyorum, geri dönüyorum, örüyorum. Örüyorum, geliyorum, geri dönüyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Şöyle sadece bordo ile düz renk olarak örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Evet, böyle devam edeceksiniz. Buradan geldim, ördüm, böyle ördüm, buraya geldim. Şimdi buradan gene geri dönüyorum. Gene geri dönerek böyle örmeye devam ediyorsunuz. Böyle örmeye devam ediyorsunuz. Gelip geri dön, gelip geri dön örüyorsunuz. Ne kadar örüyoruz? Evet arkadaşlar, desenden sonra 12 sıra sayıyoruz. 12. sıra bu boştaki ilmekler 12. sıra olacak. Çeviriyorum bu tarafa. Burada da sayıyorum. 12. sıra burası olacak ilmekler. Yani 12. sıra orası olabilmesi için burada bakın bir kot farkı var. Yani bir kayma olayı var. Şimdi burada bağladık ya, bağlayınca birisi aşağıda kalıyor. Bakın şuradan daha iyi anlarsınız, birisi yukarıda kalıyor. O zaman burası 12 olurken bu taraf, bu taraf 11 oluyor. Şu desenin bitiminden sonra 11 oluyor. Ama şimdi bunu yapmazsam 11. Buradan döneceksiniz. Neden? İkisi de 12 12 olması için. 12. sırada olması için. Tam ortaya geliyoruz. Şimdi bizim 40 ilmeğimiz vardı arkadaşlar. 9 tane kestik ortadan. 31 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi 31 ilmek. Burada 31 ilmek var. Tam ortadan 3 ilmeği böyle birlikte kapatacağım. Şimdi 31'den 3'ü çıkarttığımızda 28 ilmek kalıyor. 28 ilmeği 2'ye böldüğümde bu tarafa ve bu tarafa 14 14 kalıyor. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ve 14. Şimdi 14 tane ördüm. Bu 3 ilmeği şöyle yapıyorum. Sağ ilmeğimi ortadakinin arkasına, bunu da en arkaya. Geliyorum. Yumaktan gelen ilmeği üçünün içinden geçiriyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ilmek burada, 14 ilmek burada, 3 ilmek ortada kesildi. Bir sıra daha böyle örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet. Şimdi 13 tane ördüm. Buradaki 3 ilmeği yine böyle tam ortadaki arka arkaya yerleştiriyorum. 3 ilmeği birden şundan alıyorum. Bir sıra önce 14'tü, sonra 13. Çünkü kesiyoruz. Yine 13 tane ilmek örüyorum. Evet, 13 ilmek. Şimdi burada da 13 ilmek ördüm. 13, ortada 3'ünü birlikte aldım. Burada da 13 ördüm. Şimdi şöyle yapıyorum. Tam ortayı buluyorum. Sağ tam orta ilmeğim bu. Sağ taraftaki ilmeği orta ilmekten geçiriyorum. Sonra soldaki ilmeği orta ilmekten geçiriyorum. Sonra sağdaki ilmeği buradan geçiriyorum. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Böyle arkadaşlar ilmeklerimi kapatıyorum.
Şimdi bütün ilmeklerimi çaprazladım. Şimdi şöyle sağ tarafı geçiriyorum. Sonra da bu solu geçiriyorum. Şu ipliğimi en son ilmekten geçirdim ve çektim, sıkıştırdım. Bu ilmeği kesmeyin. Bu ilmek uzun kalsın ki içte yürütün, sonra önden çıkmasın. Şimdi bak balaklavamızın önü bitti. Çeviriyoruz iç tarafı. Şimdi iç tarafta önemli bir püf noktası var. Şöyle yapıyoruz. Şu ilmek sırası, yani şurası şunun hizasında aşağıya doğru iniyoruz. Bunun hizası bakın şurası. Tam bu sıra. Buradan böyle tam buraya iniyorum ki yamuk gitmemesi için. Bir tane eğer yamuk şuradan ayarlayamayabilirsiniz ilk başlangıçtan. Bir tane yamuk giderse bu hep kayar. Şimdi arkadaşlar şu ilmeği aldım. Tam şunun hizasını bunun içinden geçiriyorum. Böyle birbirinin üzerinden geçirerek yukarı doğru kapatabilirsiniz. Ellerinizle kapatabiliriz. Tığ yardımı da alabiliriz. Tığ ile de daha hızlı yapabiliriz bu işlemi. Böyle birbirinin içinden geçirerek bakın şu hareketi yapıyorum. Şu hareketi böyle boydan boya burayı kapatabilirsiniz. Devam edeceksiniz. Tığı şuraya geçiriyorum. İçinden geçiriyorum. Bu tabii şunun düzgün olması için. Bakın ne kadar düzgün burası ve burası. Bunun için yapıyoruz. Eğer böyle hemen kapatmaya başlarsanız burası açık kalır. Böyle bakın hemen hızla kapatıyorum. Devam ediyorum birkaç sıra. Orada bir şey göstereceğim sizlere. Bakın böyle kapatıyorsunuz şu ağız bölümünü. Şimdi bütün hepsini bu şekilde kapatıyoruz. Böyle kapatıyorsunuz. Sadece şu sırayı bırakıyorsunuz. Hemen diğer aşamama geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şunun hepsini kapatıyorsunuz buraya kadar. Burası duruyor. Buraların hepsini kapatıyorsunuz. Şu 3 tane alma yerine kadar. Orada bir göstereceğim önde yaptığımızın aynısını arkada nasıl yapacağız diye. Bir de şurayı bırakıyorsunuz. Şimdi burası kalacak. Neden kalacak? Çünkü şurada içte de hani çift taraflı kullanabiliyoruz ya, içte de kapatma işlemi yapacağım. Şimdi bunu isterseniz hemen böyle kapatabilirsiniz. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Şuradan hemen bir alttan şöyle geçirerek böyle de kapatabilirsiniz. İkisi de mümkün. Hani hangisini isterseniz. Şimdi böyle ben bir kapatayım. Böyle kapatmaya devam ediyorum.
Şimdi geldik buraya. Burası önemli. Bunu çıkartıyorum. Bunu bunun üzerinden geçirip kapatıyorum. Şimdi bunu bunun üzerinden geçirip yukarı doğru gidiyorum. Düzgün olsun diye. Şimdi böyle buradan bütün balaklavamızın iç ilmeklerini kapatmış olduk. Şimdi arkadaşlar şu ilmeği de gizlemeyi göstereyim. Tığ ile bunu şöyle içe çekiyorsunuz. Bunu da böyle içe çekiyorsunuz. Bunları gizliyoruz. Geldik buraya. Şimdi arkada 3 ilmeği birlikte alarak kesme yapmıştık. İç tarafta da aynı şeyi yapacağız. Çünkü çift taraflı kullanılan bir balaklava ve her şey aynı olmalı. Üçünü birlikte aldım. Yine üçünü birlikte aldım. Bakın burada da aynı şeyi yaptım. Hemen şunları bir kapatayım. Biz size aşama olarak hazırladık bunları. Böyle görün hani içte de aynı şey yapıldığını. Ondan sonra içte de yine kapatma işlemini yapalım. Evet arkadaşlar, burada kapatmayı göstermiştim zaten. Aynı şeyi burada da yapıyorsunuz. İçte de kapatıyorsunuz böyle. Ve balaklavamızı bitiriyoruz. Bakın. Evet, aynı şekilde arkadaşlar burada da kapatıyorsunuz. Balaklavayı bitiriyorsunuz. İpliğiniz burada da kalabilir. Burada da kalabilir. Hani şeye bakarsınız, sayarsınız 12. iki taraftan da 12 olabilmesi için buraya gelip bu iplik burada da kalabilir. Burada da kalabilir. O şeye göre değişir, başladığınız yöne göre. Ama hiç önemli değil. Burada da kalsa, burada da kalsa eşit olsun ama bu sayıyla bu sayı eşit olsun. Kapatın. Bu şekilde balaklavamızı bitiriyoruz. Şimdi çantamıza geçelim arkadaşlar. Çantamızı yapabilmek için Alize Puffy More ipliğimizden 1,5 yumak gerekiyor. Yani çanta ile balaklavayı yapmak için 3 yumak almanız yeterli. Arkada böyle bir kaz ayağı desen çalıştık. Hani hangisini isterseniz iki tarafında kaz ayağı yapabilirsiniz. O zaman ama ilmek sayısını iyi ayarlayın, desen tam otursun. Buraya isterseniz de böyle bir kar deseni koyabilirsiniz. Şimdi ben bu çanta üzerinden nasıl bir uygulama yapıyoruz? Birlikte başlayarak örelim. Evet, böyle bir çanta aparatı aldık. Çok güzel. İçi astarlı, hiç astarlamaya uğraşmıyorsunuz. Hemen bir sap, sapıyla zaten takım satılıyor. Sapını da takarak Puffy More ile de örerek aşağıya doğru çok kısa sürede böyle çantalar yapabilirsiniz hediye arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum. Nasıl yapıyoruz? Bu ilmekleri nasıl çıkartıyoruz? Evet, şimdi arkadaşlar şöyle ipliğimizi açıyorum. Hemen bordo renklerimi Geçirmeye başlıyorum. Şöyle bordo ilmekleri buradan geçiriyorum sırayla. Şimdi arkadaşlar bütün gördüğünüz deliklerden ilmeklerimizi böyle sırayla geçirmeliyiz. Şöyle sırayla geçiriyoruz. Böyle geçiriyoruz. Bütün ilmekleri böyle deliklerden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bizde böyle renk renk aparatlar hazırdı çanta için. Aşama yaptık tabii. Bir tanesinde bu renk görün istedik. Öbürkü siyahla başladım ama mantık aynı. Hepsini geçiriyoruz ilmeklerimizi. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Şimdi 24 ilmek ama şimdi arkadaşlar 24 tane deliğimiz var. 24 tane ilmek çıkardık tabii açık kalmaması için her delikten çıktı ama benim 21 tane ilmek yaptığımda burası tam oluyor. Yoksa böyle biraz volanlanıyor. Hani büyük geliyor. O zaman ben kesme yapacağım. Yani 3 tane ilmek keseceğim. Bakın şuradan anlarsınız. İkisi bir alındı, ikisi bir alındı, ikisi bir alındı. 21 ilmek çünkü benim tek sayı gerekiyor kar desenini yapabilmem için. Bir ortada olmalı. 21 ilmeğe düşüreceğim burayı. Şimdi arkada da 20 ilmeğe ihtiyacımız var. Çünkü bu desenin 20 ilmekle oturabilmesi için. O zaman bakın burada da 1, 2, 3, 4 tane 2 ilmeği birlikte alarak 4 ilmek eksiltiyoruz. Çünkü 24 deliğimiz var. 20 ilmeğe iniyoruz. Tam geliyor. Şimdi bu anlaşıldı. O zaman hemen şuradan başlayalım örmeye. Eksiltmeyi nasıl yapacağız onu gösteriyorum. Şimdi bu desen için buradan başlayalım diyelim. Böyle geçiriyoruz. 4 tane farklı yerlerden ilmek eksiltebiliriz. Mesela ikisini birlikte alıyorum. Tek ilmek geçiriyorum. Tekin ikisini birlikte aldım, tek ilmek geçirdim. Sonra böyle, böyle, böyle devam ediyorum. 4 tane eksilteceğim burada. Şimdi burada bir tane daha eksiltme yapıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Bir eksiltme daha burada yapıyorum. Yine devam ediyorum. Şey değil, belli sayılarda değil. Nerede isterseniz orada yapın. Önemli olan burada 4 tane eksiltelim. İkisini birlikte alıyorum. Yine içinden geçiriyorum.
Yine ikisini birlikte alıyorum. 4 tane şimdi burada eksildi. Sayım 20'ye düştü. Şu piyade pul desenini kurabilirim. Evet, şimdi burada sayımız 20. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Burası için 20 olacak. Çeviriyorum. Dönerek öreceğiz çünkü bu çantayı. Çeviriyorum bunu. Arkası da 21 olacak. Hemen buradan devam ediyorum. Çekmeye devam ediyorum. Böyle. Burada da 3 tane eksilteceğiz. İkisini birlikte alıyorum. Bir tane eksilttim. Devam ediyorum. İkisini birlikte alıyorum. Devam ediyorum. 2 tane eksiltmiş oldum. Yine böyle ikisini birlikte alıyorum. Devam ediyorum. Evet. Şimdi burada da 3 tane bakın çift aldık. 1, 2, 3. Evet, burada da 3 tane çift aldık. Çift, çift, çift. Yani 3 ilmek eksiltti. 21 ilmek kaldı burada da. 21 ilmek çünkü benim kar desenim için yeterli. Yine döndürüyoruz böyle. Örmeye devam ediyoruz. Şimdi artık desen kurmayı göstermeyeceğim. Çünkü desen şablonda ve biz desen kurmayı öğrendik şeyden, balaklavadan deseni şablondan bakarak öreceksiniz. İki sıra böyle düzünüz olacak. Sonra bu kaz ayağı desenini şablondan bakarak öreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle biz bu kaz ayağı deseninde burada bir sıra bırakmıştık. Ama iç astarda bir tık daha pay vardı. Bir tık daha uzun iç astarımız. O zaman dedik ki hani size göstereceğimizde böyle iki tane yapabilirsiniz. Burada iki tane bırakabilirsiniz. Bir, iki tane bırakıp sonra desene başlayabilirsiniz. Biraz daha uzun olur. Bir ilmek daha uzar o içteki şu astardan bir tık uzun olur. Daha hani çantanız bir tık daha uzun olur. İsterseniz bir sıra örün, isterseniz iki sıra örün arkadaşlar. Şimdi bunu ördük. Arkaya geliyoruz. Arkada da 4 sıra ördük. Döne döne örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Kar desenimizi koyuyoruz. Balaklavada koymuştuk. Kar deseninizi koyarak devam ediyorsunuz. Örgüyü örüyorsunuz. Çantayı komple döne döne örüyoruz. Yani şöyle arkadaşlar, döne döne bu çantayı örüyorsunuz. Böyle.
Şimdi içte şunu yapıyorsunuz. İçin de kapanması gerekiyor tabii şöyle. Onu da bir göstereceğim size ne yapacaksınız içte. Şimdi içte şöyle. Şimdi içi kapamayı. Burada önemli olan deseni örmeyi gösterdik zaten. Örmeyi biliyoruz. Çantada neler yapacağız? Bu çantanın aparatını nasıl kullanacağız? Evet arkadaşlar, arkayı şöyle kapatıyoruz. Şöyle mesela başlıyoruz ilmekle kapatmaya. İşte ilmekleri kapatmaya tığ ile. Böyle kapatacaksınız arkayı. Çevireceksiniz böyle. Daha altını kapatmadan. Burada iki tane alınmış bakın. Burada ben de iki tane alacağım. Yoksa yamuk gider. İki tane alarak kapatacaksınız. Yine bir gördüğünüz yerlerde bir kapatacaksınız. Bakın böyle bir kapatıyorum. Bir, bir, bir. Böyle. İki ilmek olan yerlerde bakın ikisini birlikte almış. Ben de ikisini birlikte aldım. İkisinin içinden geçiriyorum. Eksilttiğim yerlerde. Yani dışta eksilttiysek içte de eksilteceğiz. Şimdi böyle bunları kapatıyorsunuz ve sonra böyle çeviriyorsunuz. Çünkü bunu kapatmazsanız alt bölümü kapatacağız. Şey yapamazsınız, kapatamazsınız iç bölümü. Evet arkadaşlar, çantamızı içten de kapatarak, zaten bunu hani çevirip içten kapatarak geliyorsunuz buraya kadar. Sonra da balaklavada nasıl kapattık, çaprazladık ilmekleri? Karşılıklı çaprazlayarak bitiriyorsunuz ipliğe doğru. İpliği de buradan çekip kapatıyorsunuz. Bak, bunu gösterdim balaklavada. Tekrar göstermeme gerek yok. Bu şekilde. Arkayı da kapatmayı gösterdim. Bütün arka kapatılacak. Çantanızı bu şekilde bitirebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.